Sinan Akçıl duygusal şarkılardan oluşan Best of Aşk isimli albümünü 14 Şubat Sevgililer Günü'nde görücüye çıkarıyor. Ünlü popçu albümün kapak fotoğrafları için sevgilisi Ebru Şallı'nın objektifine poz verdi.
Bensiz aşkınla kalma böyle.
Sinan Akçıl yeni albümünde aralarında daha önce Ajda Pekkan'ın seslendirdiği Arada Sırada, Ferhat Göçer'in söylediği Biri Bana Gelsin, İzel'in Anlayamazsın, Funda Arar'ın Hafıza, Zinet Salih'in seslendirdiği Rüya ve Her Şey Güzel Olacak gibi hit şarkılardan oluşan 11 şarkıyı yeniden yorumlayarak müzikseverlerin karşısına çıkacak.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
Albüm fotoğrafları için imajını yenileyen Sinan Akçıl'ın özellikle saç şekli dikkat çekti. Halil Sezai'yi andıran saçlarıyla Ebru Şallı'nın objektifinin karşısına geçen Sinan Akçıl, sevgilisine pozlar kesti.